Günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydın. Bugün tarhana yapacağım. Şöyle hem çekip de hem yapmak biraz zor geldi bana. Konya'daki evde biliyorsunuz kameram, her şeyim. Buraya getirdim ama bir problem olduğu için geri götürdüm. Şöyle şunu temizleriz neyse. Şimdi bir buçuk kilo kapya biberi güzelce parçaladım. Robottan geçirdim şöyle. Evet arkadaşlar, bir buçuk kilo kapya biberi robottan geçirdim. Bir kilo kadar domatesimi, bunlar hepsi bahçemden doma getir, geçirdim. Hemen hemen iki kiloya yakın soğan geçirdim. Soğan ne kadar çok olursa o kadar güzel olur. Şöyle bir baş sarımsak geçirdim. Nohut ve e, yeşil mercimek geçirdim. Bunları da göz kararı geçirdim. Şimdi şöyle ekşimiş yoğurdum vardı. Şimdi hepsini sıyıracağım. Şöyle de koyun yoğurdu yapmıştım. Bir buçuk kilo da o. Onu koyacağım. Tabii koyamayacağım. Şöyle göz kararı tuz atacağım. Şöyle turşuluk tuz hatta. Şöyle biraz eriteceğim. Evet arkadaşlar, yoğurdu da boşalttım şöyle. Yani ne koyduk? Kırmızı kapya biber, soğan, sarımsak, yeşil mercimek, nohut, biraz inek yoğurdu, biraz da koyun yoğurdu. Tuzunu attık. Ben maya kullanmıyorum. Maya olaraktan da geçen seneden tarhanadan şöyle üstünde irileri var ya, ondan şöyle bir avuç kadar koyuyorum. O buna maya oluyor. Çünkü midemizi ekşitmiyor bu çorba. Yoksa midemiz fıtır fıtır kaynıyor. Bu sene çok fazla yapmayacağım. Geçen sene çok yaptım. Eşle dostla güzel paylaştım. Yalnız kolum yoruluyor arkadaşlar. O kadar fazla da yapamıyorum. Bu sene az bir şey yapacağım. Yine Allah kısmet ederse paylaşırız. Ne kadar kırmızı kapya biberi koyarsanız o kadar şeyiniz kırmızı olur tarhananız. Şimdi ben buna yeşillik olaraktan yeşil biber koymadım. Sadece nane ile maydanoz koyacağım. Onları da taze nanem ve taze maydanozum yok. Yeni biçmiştim bahçede. O yüzden kurularını koyacağım. Onu en son eklerim artık. Biraz dağ kekiği falan da ekliyorum ben buna. Bu şekilde. Bunu yoğuracağız şimdi. Yoğurdu. Yoğururken tekrar göstereyim.
Şu şekilde arkadaşlar. Daha da un koyacağım yani. Daha iyice katı olacak. İşte gösteriyorum size de. Önümüzdeki günlerde çocuklar okula başladı. Sabah hava soğukken filan arkadaşlar çok güzel bir çorba. Vitaminli, doğal. Mis gibi. Bir de daha evvel geçen sene, evvelki sene bir Uşaklı arkadaştan öğrenmiştim. Onlara da şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. YouTube kanalımda var. Linkini yine koyarım. Her sene bir şeyler öğreniyoruz. Her sene bir eklemeler oluyor. Ama geçen seneki tarhanam da gerçekten çok güzeldi. Bu seneki de güzel olur inşallah. Ve bunu bir haftayla yirmi bir gün arasında bekletenler var. Ben geçen senekini tam bir hafta beklettim. Bu senekini inşallah biraz daha uzun bekleteyim diyorum. Bakalım. Şöyle ben toparlayayım, size göstereyim. Evet arkadaşlar, tarhanamız şöyle kameradan e, sarı gibi gözüküyor ama normalde gerçekten kıpkırmızı. Şöyle yapalım. E, siz arttırabilirsiniz. Yani kapya biberi daha fazla kullanabilirsiniz. Şu anda elimde bu kadardı. Artı bir de çok fazla yapmak istemiyorum. Ya bunu kurutması falan bayağı bir mesele, zor oluyor. Şöyle bu şekilde yaptık. Şöyle arkadaşlar, üstüne güzel temiz bir kullanılmamış çöp poşetini şöyle yapacağım. Çünkü kayısılanmaması lazım. Üstü böyle şey olmaması lazım. Şöyle iyice sıkı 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 yaptık. Üzerine de bir sofra bezi koyacağız. Bir hafta bekleteceğiz arkadaşlar. Sonra dökerken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, tarhanamız şöyle kabarıyor. Ara ara ben bunu böyle böyle karıştırıyorum ki kabarığı insin. Ekşimeye başladı çünkü. Mutfak ekşi ekşi kokuyor. Şöyle bugün üçüncü gün, işte artık ne kadar kalabilirse. En fazla yirmi bir gün koyabilirsiniz. Geçen sene yaptığımda bir hafta anca durdu. Bakalım buna da işimize göre ayarlayacağız.
Evet arkadaşlar, tarhanamızın son hali bu şekilde. Birazcık nane, birazcık kekik koydum. Ben böyle daha çok seviyorum. Şöyle yapayım. Uşak tarhanası. Tabii bu kadar çıkmadı. Biraz kavanozlara böldüm ben. Bu kendimize kalan. Eşimizle, dostumuzla yiyelim. Allah yedirmek nasip etsin Rabbim. Böyle arkadaşlar, kışın gayet güzel, mis gibi sabahleyin çorba bile yapılıp çocuklara içirilebilir soğuk havalarda. Bu şekilde tarhanamız. İyice şöyle ufaladım. Bu seneki tarhanamız da böyle arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.